Doğa Tarım kanalından herkese sevgiler, selamlar. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Bu videomuzda bordo bulamacı yapacağız. Tabi bordo bulamacı yaparken bu işin inceliklerini, bordo bulamacını neden kullanmamız gerektiğini, oranlarını, ne sıklıkla kullanmamız gerektiğinden bahsedeceğiz. Öncelikle bordo bulamacının oranlarından bahsetmek istiyorum. Burada göz taşımız var arkadaşlar. Göz taşı, bakır sülfat bunun adı. Bunu internetten çok kolay bir şekilde temin edebilirsiniz. Kilogram halinde de alabilirsiniz. Birer kiloluk paketler halinde de veya daha fazla da temin edebilirsiniz. Ve burada ise sönmüş toz kirecimiz var. Sönmemiş kireç de kullanabilirsiniz. yüz litre suya iki kilogram göz taşı yani bakır sülfat ve sönmüş kireç kullanacaksanız yine iki kilogram sönmüş kireç, sönmemiş kireç kullanacaksanız onun yarısı kadar yani bir kilogram kullanmanız gerekiyor. Ben sönmüş kireç kullanıyorum. Bu yüzden bire bir oranda kullanacağım. Yani yüz litre su için iki kilogram göz taşı, bir iki kilogram da sönmüş kireç kullanacağım. E, tabii ki ben yüz litre yapmayacağım. Bahçem küçük, e, bir dönüm kadar bir yer. E, yaklaşık on dört on beş tane kadar fidanım var. E, bu fidanlar için on litrelik bir e, su hazır, karışım hazırlayacağım. E, bu karışım için e, oranımız iki yüz gram e, bakır sülfat ve iki yüz gram da e, sönmüş kireç olacak. Bordo bulamacını hazırlamak için kesinlikle metal kap kullanmıyoruz. Çünkü metalle tepkimeye girdiğinden dolayı e, yaptığımız karışım bozulacaktır. Bu yüzden kesinlikle plastik kaplar kullanmamız gerekiyor. Ben bu şekilde e, pet kapları kullanıyorum. Evet, yapmamız gereken ilk iş bakır sülfatı ve kireci ayrı ayrı kaplarda eritmek olacaktır. Bunları erittikten sonra bir tülbent yardımıyla özellikle kireci e, süzerek ilaçlama pompamızın içerisine boşaltacağız. E, onun üzerine de bakır sülfatı e, yani göz taşı eriğini e, yavaş yavaş dökerek karıştıracağız. Tabi bu karıştırma işlemini metal bir malzeme kullanmadan bir ağaç yardımıyla karıştıracağız. E, daha sonra bordo bulamacımız kullanıma hazır hale gelecektir. Şimdi gelelim bordo bulamacının nasıl muhafaza edileceğine. Eğer bordo bulamacını e, hemen kullanmayacaksanız yapmayın arkadaşlar. Bence e, yapar yapmaz kullanmak daha sağlıklı olacaktır. Fakat e, bir aksilik çıktı, işiniz çıktı, e, yaptınız, kullanmayacaksanız içerisine yüz litre su için yüz gram toz şeker e, katabilirsiniz. Toz şeker eriği tabii erittikten sonra katıp karıştırabilirsiniz. E, veyahut da e, yine e, yüz litre su için bir litre süt, yağlı süt e, döküp bekletebilirsiniz. Bu durumda e, yani bir haftaya kadar saklayabilirsiniz. E, fakat eğer e, hemen kullanmayacaksanız yapmayın. Bence kullanacağınız gün yapıp hemen e, serpebilirsiniz fidanlarınızın üzerine. Şimdi bordo bulamacı e, ne işe yarar? Bunlardan da bahsetmek istiyorum. E, bordo bulamacı e, elma ve armut kara lekesinde, yapraklarda özellikle kara leke hastalığı oluyor, buruşmalar oluyor. E, bunun gibi hastalıklarda, e, daha sonra armutlarda yine e, memeli pas hastalığında, e, yumuşak e, çekirdekli meyve ağaçlarında ateş yanıklığı hastalığında, şeftalide yaprak kıvırcıklığı hastalığında e, çok etkili bir ilaç oluyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda e, bu ilacı e, kullandığınız zaman e, özellikle kayısılarda e, şöyle benekler falan, e, benek sıkıntısı oluyor. Benim bahçemde oldukça sık rastladığım bir durumdu. E, bunu kullandığınız zaman o çil hastalığının da önüne geçmiş oluyorsunuz. E, yani kısacası ağaçlarımızı her türlü e, mantari hastalıklardan muhafaza ediyor diyebilirim. Bordo bulamacını ne sıklıkla kullanmamız gerekiyor? Bordo bulamacını kış aylarında, güz ayında, kış ayında birer uygulama ve erken baharda bir uygulama şeklinde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu an kış mevsimindeyiz. Ocak ayındayız. Ocak ayında, yani kış mevsiminde yapacağınız zaman yüzde üçlük yapmanız daha uygun olur. İlkbahar ayında ise yüzde ikilik ya da yüzde birlik yapmanız daha uygun olacaktır. Yani ağaçlar yapraklarını döktükten sonra ya da baharda daha filizlenmeden, açmadan önce bordo bulamacı uygulamasını yapmamız gerekiyor. Şimdi göz taşı, eri, göz taşımızı ve kirecimizi suyumuza karıştırıp bordo bulamacımızı hazırlamaya başlayalım. Evet, şimdi göz taşının iyice erimesi için bekleyeceğiz. Yine kirecin de iyice içerisinde erimesini bekleyeceğiz. İyice eridikten sonra ikisini de karıştıracağız.
Evet, şimdi göz taşı eriğini ilave edeceğiz. Yavaş yavaş bir taraftan karıştıracağız arkadaşlar. Göz taşı eriğini kireçli suyumuzun içerisine döktük, karıştırdık yavaş yavaş. Ee, şimdi yaptığımız bu karışımın yakıcı bir özelliğinin olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer yakıcı ile, yakıcıysa kullanmayacağız arkadaşlar. Kesinlikle kullanmayacağız. Ee, bunu test etmek için bir çivi kullanmamız gerekiyor. Passız sağlam bir çivi kullanacağız. Ee, bu çiviyi şu yaptığımız bordo bulamacının içerisine bırakıyoruz ve yaklaşık bir on dakika tutuyoruz. on dakika sonra eğer e, çiviyi çıkardığımızda çivinin üzerinde pas lekesi görürseniz kesinlikle kullanmayın. Bu durum bordo bulamacının olmadığı anlamına gelir. Şimdi on dakika bekleyelim. on dakika sonra sonucu hep beraber görelim. Evet, on dakika geçti arkadaşlar. Şimdi çivimizi çıkaralım. Evet, gördüğünüz gibi çivinin rengi değişti. Bordo bulamacımız tutmadı. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Üzerine bir miktar daha kireç ilave etmemiz gerekiyor. Kireci az geldi arkadaşlar. Kireci ilave edeceğiz. Tekrar karıştırıp tekrar deneyeceğiz yeni bir çiviyle. Evet, e, bunu neden böyle yaptım arkadaşlar? Şimdi e, genelde bunu çok merak eden arkadaşlar vardı. Çivide nasıl bir değişme oluyor diye. İşte gördüğünüz gibi çivide bu şekilde bir renk değişimi oldu. Evet, bakın çivideki renk değişimini görebiliyorsunuz şu anda. Net bir şekilde çivide çok acayip bir renk değişimi oldu. Siyahlaşıyor. Demek ki bulamacımız kullanıma hazır halde değil. E, tabii bu ne oluyor? Bizim emeklerimiz boşuna gitmedi tabii arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken şey, üzerine yine bir miktar kireçli su hazırladım bu şekilde. Yine yüz gram kadar e, kireci suya, suda erittim ve bunun üzerine yine karıştırarak dökeceğiz. üç litre bir suya yüz gram daha kireç ekledim ve bunu yine döküyoruz. İşte bu işlemden sonra artık bordo bulamacımız kullanıma hazır hale gelmiş olacaktır. Şimdi tekrar çiviyi bulamacın içerisine döküp bırakıyoruz ve bir on dakika daha bekliyoruz.
Evet, bir on dakika daha geçti arkadaşlar. Çiviyi çıkarıyoruz. Bakın, çivimizde herhangi bir renk değişikliği olmadı. Şu anda bordo bulamacımız kullanıma hazır halde. Şimdi gönül rahatlığıyla hazırladığımız bu bordo bulamacını fidanlarımıza uygulayabiliriz. Bulamacımız şu anda hazır halde arkadaşlar. Şimdi aşırıya kaçmadan fidanın her tarafını bu şekilde ıslatıyoruz. Özellikle şu tomurcuk kısımlarını yine e, bu fidana ektikten sonra kestiğimiz şu kısımları iyice ıslatıyoruz. İşte bu uygulama tüm mantari, mantari hastalıklara karşı koruyucu olacaktır. Ayrıca donlara karşı da etkili bir koruma sağlayacaktır. Nar fidanımız var. Az önce ilaçladığım, uygulamayı yaptığım fidanımız armuttu. Bu da nar fidanı. Burada da bir erik fidanımız var. Bu erik fidanında aşırı derecede bir mantari hastalık oluyordu. İşte bu uygulama ile tüm bu mantari hastalıkların önüne geçmiş olacağız. Evet, bordo bulamacını uyguladık arkadaşlar tüm fidanlarımıza. Böyle bu şekilde. Artık fidanlarımız tüm bakteriyel ve mantari hastalıklara karşı korunmuş olacaktır. Bunu bir de erken baharda uygulamamız gerekiyor. Erken baharda da uyguladıktan sonra artık fidanlarımız hastalıklara karşı dirençli bir şekilde, sağlıklı bir şekilde gelişeceklerdir. İnşallah bahar aylarında e, bu fidanların, e, daha yeni ektim ben bunları. Yaklaşık bir ay kadar oldu. E, yaprak dökümünden hemen sonra e, diktim fidanlarımı. E, baharda e, inşallah üzerlerinde meyve de olursa, çünkü, çünkü hepsi aşılı, kendim aşıladım bunları. Meyve de olursa sizlerle bunu da paylaşacağım.
Burada bir armut fidanımız var. Gübreleme ile ilgili e, videomu, bir önceki videomu izleyerek e, gübreleme ile ilgili e, bilgileri de edinebilirsiniz. Gübre videosunu da yaptım. Artık fidanlarımızın kışlık bakımını yaptık. Şu kayısı ağacıydı. Armut ağacı, nar ağacı, kirazlarım, vişneler. Yine mürdüm eriği var. Diğer tarafta e, kara dut, dut çeşitleri, elma, ceviz, cennet hurması, e, yine Stark Gold kiraz, e, şeftali, yine Malatya kayısısı ve alıç fidanı, Hatay Belen alıcı var arkadaşlar. Gübreleme ile ilgili e, merak ettiklerinizi de bir önceki videomu izleyerek öğrenebilirsiniz. Bakın tüm gözlere uyguladık bordo bulamacı uygulamasını. Donlara karşı da yine ağacımızı koruyacaktır. Ve erken baharda da yine e, uygularsak e, yine e, biraz daha çiçekler geç açacaktır. Tomurcuklar geç patlayacaktır. Yine donlara karşı bordo bulamacı fidanlarımızı, bitkilerimizi koruyacaktır. Bakın burada tomurcukları görebiliyorsunuz. Daha yeni ekmeme, dikmeme rağmen inşallah bu sene bunlardan meyve alacağız. Evet, videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Merak ettiğiniz, aklınıza takılan konular olursa yorum yazarsanız en kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.